Sayın Başbakan, bizler Müslüman, Hristiyan, Yahudi veya Zerdüşti, Alevi veya Şafii, dindar ya da dinsiz, ateist veya agnostik, laikliğin gerekliliğine yürekten inanan genç akademisyenler olarak
Dindar ve muhafazakâr bir nesil yetiştirmeye dair son açıklamalarınızı son derece ürkütücü ve tehlikeli buluyoruz.
Turan Dursun'un fikirlerinden dolayı katledilmesi, Aziz Nesin'in maruz kaldığı baskılar, Maraş ve Sivas katliamları ve son olarak Rahip Santoro ve Zirve Yayınevi cinayetleri hafızalarımızda bu kadar tazeyken.
Toplumu inanç üzerinden bölen, dahası yüz binlerce vatandaşımızın benimsediği ateizmi tüm kötülüklerin anası olarak hedef gösteren ayrımcı söyleminiz bizim açımızdan kabul edilemez.
Bir başbakan olarak sizin tüm vatandaşlarınıza eşit mesafede yaklaşmanız gerektiğini ve bu tutumun demokrasinin birinci şartı olduğunu hatırlatırız.
Öte yandan çok zor şartlar altında ve her an istismara açık şekilde yaşayan sokak çocuklarını, medya adı ile tinerci çocukları, söyleminizle bir kez daha yaralamanızı kınıyoruz.
Bu çocukların bulundukları koşullar maneviyat eksikliğinin değil, sizin de on yıldır yönetiminde olduğunuz ülkemizin derin ekonomik ve sosyal sorunlarının sonucudur.
Sayın Başbakan, sizin görev ve sorumluluğunuz, öncelikli değeri insan ve doğa sevgisi olan ve eleştirel düşünebilen nesillerin yetişebilmesi için gerekli eğitim olanaklarının herkese eşit bir şekilde sunulabilmesi ve tüm bireylerin insanlık onuruna yaraşır bir yaşam sürmeleri için gereken koşulları sağlamaktır.
Son olarak bu metni imzalarken hapislerde tutsak yatan yüzün üzerinde gazeteci, binlerce siyasetçi, milletvekilleri, Büşra hocamız ve beş yüzden fazla öğrenci arkadaşımızın durumundan endişe duyuyor ve tam da bu korku heyulasını yıkmak için imzamızı atıyoruz. Saygılarımızla.
Ne kadar milliyetçi o kadar kapitalist, müktedir sorgulamaz vatan hainisiniz. Yurt vatan devlet için lazım ise cesetler, toprağım bütün dünya halkımdır nevi beşer. Bir kez ikna olunca milliyetçilik harcı, farklı olana sözü defol git pis yabancı. Mozaikten haz etmez de mermer bile Yunanca, lakin her dilde faşizm beton millet Sakarya.
Leşker doğan her millet leş kargaları gibi gagalar kendisini taptığı bir cesedi. Harcı kan ile karılmış, kumu denizden çalınmış, yalan yanlış bir planla üzerimize kurulmuş. Dayanmaz ki bu sütunlar patlarsa o zelzele. Dayanmasına yoldaşlar asılın kirişlere. Sol yanımda sınırsızca enternasyonel dünya, sağ yanımda kayım duran beton millet Sakarya.
Beton, millet Sakarya, lafı güzel, hepsi fasarya. Çatla beton, çatla beton, millet Sakarya, lafı güzel, hepsi fasarya. Çatla beton.